Biz Türkiye'nin meselelerine talibiz.
Evet gençlik, hoş geldik.
This Harlan Wade guy's been associated with Origin since the beginning. He's the one that put it together.
Uçan tekmeyi ben her alanda, hayatımın her alanında kullanacağım. Aha, asansörden birileri inecek. İşte böyle gereksiz yere meşgul ediyorlar asansörleri. İhtiyacı olan kullanamıyor. Lan ne oluyor? Küçük kızı gördünüz mü? Ben de gördüm maalesef. Tadımız kaçtı bir anda.
Listen to this. Marshall Dissler, Bill Moody, and Aldous Bishop were all working on some kind of task force together. The other members are Ian Hives, Alice Wade, Norton Mapes, and Charles Habiger. And Harlan Wade is the one pulling the strings. I guess that means Fettel's working his way up the food chain.
Hmm, işte o task force'u görüyoruz. Şuradan nasıl gireceğiz? Anlaşıldı, buradan gideceğiz. Ya bu oyunun var ya. Ya bölüm dizaynını kim yaptıysa kafasına vurayım onun ben. Bu kadar da olmaz be kardeşim. Bir insan başladığı yere geri gidip oradan sonra geri gelir mi ya? Nasıl bir... Tövbe tövbe. Bak bacım, bak. Bak ikidir bana hareket yapıyorsun. Vay, manz- çok güzel manzara, Allah kahretsin. Beğendim.
Man, I hope this chick's alive. And nobody's been snacking on her.
Çok ansızın geldiler ya. Öyle biz de mal gibi gidiyoruz. Neyse. Bunlar şimdi bir task force dediği işte bu araştırma görevin içinde o Simon, o Simon'ından tut o şişkosuna kadar hepsi hepsi tarikat bunların. Oha hayvan herif. Beynimi dağıttı herifler hep. Wow, oradan buradan çıktılar. Çok iyi. Heriflerdeki taktiklere bayıldım. Çok iyi hamleler yapıyorlar. Biraz canım sıksa da.
You have one new message. First message from Alice Wade. Hi, this is Alice Wade. I just wanted to give you a quick status report. We're still collating data, but it's pretty clear that whatever happened in Auburn wasn't due to usual socioeconomic factors. The downturn was actually a symptom of people avoiding or leaving the area for other reasons, which we'll summarize in our presentation.
Görüyor musun? Şimdi diyeceksin neyi görüyor musun? Ben de görmüyorum. Ne biçim bölümdür ya bu?
We've got a clearer picture. Thanks. End of messages.
Alice bacım. Öyle sosyoekonomik faktörlerle olacak iş değil bu. Kendine gel. Bak görüyor musun? Flashlight diyorlar. Bu güzel silah. Bunu sak saklamayalım ya. Ben saklıyorum, sonra oyunun sonu geliyor. Yani kullanamıyorum. Çok üzülüyorum. Kullanacağım ben bol bol. Ya silah veren Mevlam'dır. Rızkını da verir yani.
So the whole point of this task force I told you about has to do with bad shit that started happening after A T C opened up the Origin facility.
Dert değil.
Judging by this report, the epicenter is in the Auburn district. That must be where the facility is.
Bak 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 bak. Bak korkuttu beni şerefsiz. Alçak. Puşt. Bir anda öyle geldi üzerime.
Çok güzel hamle. Şu kevları da alalım. Yolumuza devam. Oo, çok iyi be. Mükemmel. Daha var mı gelen? Yeterli olmuştur herhalde. Şimdi yolumuza devam edelim. Bu adamlardan bin tane falan var diyorlardı. Nereden baksan on bin falanlar yani. Vur vur bitmiyor herifler. Böyle olmaz. Biraz düzgün kötü adam olun. Ha işte böyle adamı. Dur, neyi bıraktık? Heh, tamam. Herifler bak görüyor musun? Bu bunlar farklı böyle. Bunlar da farklı. Yani bu karakterlerin şeyleri, dizaynları farklı farklı ve bu çok hoş bir şey. Bak. Bu adamlar acaba diğer herifler mi? Ay, şirketin askerleri mi?
Ya arkadaş. Ama oyunun birazcık sıkıntısı var şey konusunda. Ee, kontroller konusunda. O benim canımı sıkıyor ama olduğu kadar artık. İyi oldu. Bak bunlar mesela o heriflere benzemiyor. Diğer takımdan olabilir. Zırh bayağı koruyor ya. Beni mahcup. Beni mahcup etmedi. Allah razı olsun. Ya. De kardeşim ölüyorsun demiyor yani. Gerçekten aksiyonsuz, saçma sapan sahneler imzalatıyoruz ama ne şey imzalatıyoruz diyorum. Çok affedersin. Gösteriyoruz ama <laughs> ulan şarjör değiştirirken slow motion nedir ya? Ama yapmak zorundayım. Çünkü kontroller bok gibi. Bok bok. Bileğimi kırdı yani oyun. Bu nedir ya? yüz kişi öldü herif. Herifler hala geliyor. Lan gördün mü ne biçim? Oturttuk. Bu lazer atıyordu. Görüyorum dümbelek.
Karşılıklı lazerleştik. Böyle adam olacaksınız. Alice kızım sen misin?
You're not one of them. I'd pretty much given up on being rescued.
Thank God she's okay. Give her a comm link.
You have two new messages. First message from
Sabahtan beri
Chuck Habiger.
kafasına sıkayım dedim ama ölmedi.
Hello?
Miz Wade, we're gonna get you out of there, but you're gonna have to move quickly.
I need to get to my dad.
Where is he?
Some kind of classified facility.
O şirketi, şirkette kızını çalıştırıyorum.
I've never heard of it. There isn't even a street address, just U T M coordinates.
Liyakat.
The entrances are all hidden, but I have passcodes.
Harlan, you're right. The crazy bitch is Looks like I've already got the data. To Kingdom Come. God knows who she First things first, get to the roof. The helo's on the way.
You mean a helicopter? Can we drive instead? M- my car's downstairs in the parking garage.
What, are you afraid of flying?
Helikopter geliyor, hala arabaya gideceğim diyorsun.
Kind of.
Manyak mısın sen ya?
Trust me, you're safer in the air.
Yeah, right.
Gel hadi gel. Hadi gel de uzatma.
Hurry. Let's go get my dad.
Hala.
You're not going anywhere but a safe house till this is over.
What?
Don't worry, your father will be joining you as soon as we pick him up.
No way. I'm not going anywhere until I know he's okay.
Forget it, I'm not taking any more chances.
Ya kardeşim. Zorluk çıkarma Allah'ını seversen. Ya of. Umarım daha yoktur. Ya çok güzel hamle yapmıştık. Pisi pisine öldük yani. Fazla refleks hayat karartır. Gel kızım hadi seri.
You don't mess around, do you?
Save de alalım, ne olur ne olmaz. Bu hal nedir ya?
Why are all the floors lighting up? Uh-oh. Somebody's pressing the call buttons. Get ready!
Close!
What are you doing?
Ee,
Hurry!
dur evladım, silah mermimiz mi var? Neyle ateş edeceğim? Bas gidelim hadi. Daha demin el bombasını vurduk. Allah affetsin.
Here we go again. Come back! Where are you going now?
Bekle. Bekle bacım, bekle. Bundan üç tane daha var ya. Bırak da bir canımızı dolduralım.
This sucks.
Eyvah.
You're gonna get us killed!
Bilmiyordu ha herifler. Tamam bas gidelim.
You don't have to kill everybody!
He.
Sorry I freaked out. I'm just not used to being shot at.
Konuşma kızım.
What's going on? What happened to the power? I'll wait here.
He. Alice miydi? Selma mıydı? Kız geldi. Ey sıçtı kız. Dur evladım. Ama ama öyle olur mu ya? Ya kızı öldürdü ya, ağzına vurdum şimdi. Ulan kafalarına vuruyoruz heriflerin. Tatsız bir açılış olabilir birazdan. Olmadı ama. Nedir ya? Merdivenlere de bir boya ataydınız be.
Ah, ölmemiş.
There you are. How did we get separated? I remember the power going out in the elevator. Then the next thing I knew, I, I was arriving on the top floor and you were gone.
You should have a visual on the evac chopper.
Tamam, hadi güle güle.
Oh my God!
Check.
This is crazy. I am not waiting here. My dad's in danger.
Your dad will be fine. You're the one I'm worried about. You just need to calm down.
Sorry.
Miz Wade!
Adama sorry deyip durma Allah'ını seversen.
Damn it, what the hell is she thinking?
Ya
She's headed for the garage. You've got to cut her off before she gets herself killed.
bu helikopteri nereden buldular? Ya Mi Hind getirmiş herifler. Hind, Hind. Herifler Hind helikopteri getirmiş. Ya ötesi yok. Aa, ötesi yok bunun. Neyse dur bakayım. Arkadaş. Vay, adam sayabiliyor ya. İki kişi öldü diyebiliyor. Çok iyi bir şey bu. Üst düzey. Yapay zeka üst düzey ya. Allah kahretsin.
Welcome to Armacam Technology Corporation.
Evet.
Visitors must be accompanied by authorized Armacham
Sizin çatınızda hep helikopter düşer mi? Kahrolası herifler. Nedir ne saygısızlıktır bu. Burası neresi?
Miz Wade, can you hear me?
Yes.
What do you think you're doing?
I have to know if he's okay.
Look, I'm willing to let you ride along to pick up your father, but you're putting yourself in a lot of danger right now.
Yeah, well, he said I'd be safe on a helicopter.
Those soldiers are looking for you. If they capture you again, they're gonna interrogate you, and believe me, their methods are very unpleasant.
I'll take my chances. You have three new messages.
Stubborn little bitch, isn't she?
First message from
Lazer uçtu yukarıya doğru.
I Found some more information on Origin. The prototypes were created from a genetic reference. I think that's just a euphemism for somebody's D N A. There's no indication of who the lucky son of a bitch was, but I'm guessing Harlan Wade, since he started the program.
Ne lan? O ne oğlum? Lan ne lan böyle? Yavrum bu nedir bu lazerler böyle? Terbiyesiz.
Genevieve, R and D. Hi, it's Genevieve. I just want to remind you that this quarantine facility was a liability long before this situation erupted. I was simply trying to clean up
Yardım paketlerinin önemi şimdi çıktı ortaya.
and renovate or even repurpose the site, but clearly the risks are unacceptable. I see no alternative but to destroy it completely.
Peki nereye geldik?
If you have a better suggestion, I'd love to hear it. In the meantime, I have a company to save.
Allah Allah.
End of messages.
Nereye geldik abicim? Eee ta en baş ta en başa gel. Allah kahretmeye. Tamam, yolu buldum. Bu nasıl bir yoldur ya?
Government officials have confirmed that a U S Special Forces Black Hawk helicopter has been shot down. Now, the sound you hear in the background...
Yani daha yeni mi fark ettiler? Neyse şimdi aşağıya doğru gidelim. Ulan rezil olduk ya. Allah'ın cezaları ya. Bu ne kardeşim?
You have two new messages.
Vallahi genç, o mesajları dinlemeyle uğraşamam. Oo.
Görüyor musun saklanıyor herif. Elhamdülillah burayı da temizledik. Ama şu tasarım çok iyiymiş lan, bunu kim düşünmüş? Allah, bayağı iyiymiş. Bayağı iyiydi yani.
Well, Fettel wasn't made from Harlan Wade's D N A. There's an email from Wade about the subject being in an induced coma. Those A T C security goons killed Bishop because somebody didn't want this getting out. They aren't just worried about some ethically questionable bioengineering experiment. I think they're covering up some pretty nasty shit.
G dörde gidiyoruz. Çok iyi. Hadi şu bölümde bitsin, ondan sonra bırakalım.
I'm sorry for the trouble, but I just made it to my car.
Miss Wade, if you'll just wait a minute.
I can't. I have to go.
Miss Wade! Fuck it. Get to the roof of the parking garage for pickup.
Ya kızım.
You can still get there before her.
Bekle. Of, burası çok zor ya. Bir yolunu bulup geçeceğiz yani. Lan kimseye güvenemez olduk be. Tamam, burayı temizledik. Save. Kaçıncı deneyişim Allah bilir. Herifi öldürmüşler.
Tamam. Çok iyi hamleler yaptık. Oh. Bereket bereket. Aslında Soldiers of Fortune'da oynayabiliriz ha. Bulursam bir yerden. Onda da kol bacak falan uçuyor. Bayağı iyi o da. Bir de boss çıktı. Ya herifi burada arıyoruz. Geçmiş olsun. Oh. Oh. Kodumun P K K'lısı ya. yirmi beş canlı ne yapacaksak artık. Kına yakarız. Gençler bölüm yakında biter herhalde. Ben şimdiden size görüşürüz demek istiyorum. Çünkü çok anlık bitiyor.
This way.
It's good to see you in one piece.
Neyse. Görüşürüz gençler.
You guys can make out later. Just get that bird in the air.
Sizin gibi takıma da sıçayım.